Merhaba değerli izleyiciler. Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli izleyicilerimiz, Sıla Türkoğlu her yıl özel medyanın en iyi kapaklarını alan yıldızlardan biriydi. Öfke ve kontrol problemi yaşayan Halil İbrahim Ceyhan ile ilişki yaşamaya başladı ve daha sonra ilişkilerini bitirdi. Ancak merak edilen bir diğer soru ise Sıla Türkoğlu'nu kandırıp kandırmadığı. Halil İbrahim Ceyhan ile olan özel mesajlarının yayımlanmasının ardından Sıla Türkoğlu'nun yanıtı merak ediliyor. Sıla Türkoğlu şöyle söyledi. Karma hayatta bazen acı çekmek gerektiğini söylüyor. Bunun nedeni kötü bir insan olmanız değil. Ne zaman iyi bir insan olacağınızı sorguluyor. Sıla Türkoğlu bu sözleri aklınıza gelen herkese söylemiş. Sıla Türkoğlu'nun neyi söylemek istediği? İyi niyet her zaman suistimal edilir. Elbette iyi insan çok zor bulunur paylaşımını yaptı.